Merhaba. Doğal ortamda yetişen, kışın demleyerek çayını tüketebileceğimiz şifalı hatmi çiçeklerimizle biraz daha farkında olarak tanışalım. Merhaba hatmi çiçeği. Doğadan ellerimizle tek tek topladığımız hatmi çiçeklerimizi temiz ve gölge bir ortamda kurumaya bırakıyoruz. Kuruyan hatmi çiçeklerimizi kuruyan ıhlamurlarda olduğu gibi cam bir kavanoza koyarak saklıyoruz. Kuruyan hatmi çiçeklerimizi demleme usulüyle demleyerek sağlıkla, mutlulukla içerek tüketebiliriz. Sevgiyle kalın.